Aslında ben kendimden bahsetmekten hiç hoşlanmıyorum ama sanki üçüncü bir şahsı anlatır gibi e, bir şeyler söyle, söyleyeceğim. Ben İstanbul Süleymaniye doğumluyum. E, anne tarafı e, Selanik e, göçmeni. Yani daha doğrusu şöyle, annemin babası Selanik'ten gelme, e, anneanne de Drama'dan gelme. Balkan Savaşı sırasında işte geliyorlar. Hatta yolda tesadüf karşılaşıyorlar aileler. E, bunlar e, çok küçük yaşta o zaman. E, bunları evlendiriyorlar birbirlerine sahip olsunlar diye ama yani bu evlilik kağıt üzerinde bir evlilik. E, uzun yıllar böyle kardeş gibi yaşıyorlar. Daha sonra gerçek anlamda evli oluyorlar. Baba tarafı ise Bulgaristan'dan gelme. Bizim ailede bir tek e, babaanne e, Anadolu'lu, Çankırı doğumlu. Bu e, Türkiye'de daha çok böyle işte e, Karadeniz'le İç Anadolu arasında kalan bölgede e, yaşayanlar e, pek başkalarıyla evlenmemişler. Hep kendi aralarında evlenmişler. O nedenle oralılar e, gerçek Türklüklerini korumuşlar. Bizim babaanne de peki gerçek Türk nedir? Yani çok kısa olarak böyle tıknaz, kısa boylu, enine biraz, yani biraz kalın e, vücutlu, e, yere yakın falan insanlar oluyor. Ve de çok dominant bir karakter. E, bizim ailede mesela e, babaannenin <laughs> karakteri daha baskın çıkmış. Yani üç, dört kişinin üçü Balkanlardan geldiği halde, yani sarışın, mavi gözlü <laughs> falan oldukları halde babaanne bulaşanlar şey olmuş biraz, yani böyle Tatarımsı falan olmuş. Esasında Türk yani. Özbeöz Türk. Sonra dedeyle, yani babamın babası mürettip, Matbaa-i Amire'de mürettip olarak çalışıyor. Dedem, yani anne tarafından dedem, işte önce onları Samsun'a iskan ediyorlar. Eskiden böyle göçmenler geldiği zaman şimdiki gibi direkt İstanbul'a e, alınmıyorlar. Önce Anadolu'ya alınıyorlar. Yani bir adaptasyon süreci geçiriyorlar. Daha sonra İstanbul'a yerleşmesine izin veriliyor.
Bunlar işte yanlarında altın falan getirmişler. O sayede geçinmişler. E, bir şeyler satmak istiyorlar fakat dede utanıyor falan ama zaman içerisinde alışmış. Daha sonra işte İstanbul'a da yerleştikten sonra Yedikule e, semti. Daha önce Hekimoğlu Ali Paşa'da oturmuşlar. Bunlar birbirine yakın semtler zaten. İşte Fatih ile Samatya arası. Yedikule, e, Koca Mustafa Paşa falan. E, babaanneyle şeyin, dedenin evliliği de e, babaanne Çankırı'dan İstanbul'a e, akrabası var. Hekimoğlu Ali Paşa'da Şekerci Dede diye bilinen birisi. O yanılmıyorsam amcası falan oluyor onun. Onun yanındayken işte bir şekilde babamın babasıyla e, evleniyorlar. E, daha sonra işte bizim aile, yani anne tarafı Hekimoğlu Ali Paşa'da oturuyor. Onlar da Hekimoğlu Ali Paşa'da oturuyor. Biraz uzak arası var ama demek ki bir şekilde tanışmışlar. Ve e, bir gün işte haber gönderiyorlar. Biz e, işte kız istemeye geleceğiz falan diye. Babaanneyle babamın babası olan dede. Ve diyorlar ki biz işte sizin büyük kızınızı oğlumuza istiyoruz. Annemin babası olan dedem diyor ki yani mümkün değil diyor. Biz onu diyor yani sözledik, akrabamız var Aziz diye, ona sözledik. Bunlar bir süre birbirlerine <laughs> bakıyorlar filan. Babaanne diyor ki e bari küçüğünü alalım. <laughs> Yani ya bu karpuz mu yani büyük karpuzu ben bunu ver, satıldı o. E o zaman yanındakini alayım filan. Böyle enteresan bir şey. Annem o zaman on altı yaşında, veriyorlar. Yani <laughs> evlilikleri öyle. Babam yirmi altı yaşında. Ben annem benim ablam gibiydi. Yani aramızda on yedi yaş fark vardı. <laughs> Bazen görüyorum ben şimdi. Mesela ablasıyla çocuk, çocuk arasında yirmi yaş fark var, yirmi beş yaş fark var. Yani benim on yedi yaş fark vardı. Ee, işte biz böyle Hekimoğlu, yani Süleymaniye'de oturuyorlarmış o tarihte. Ben orada doğmuşum. Fakat e, ben yani ilk çocukluğumu Hekimoğlu Ali Paşa'da hatırlıyorum. Falan Ankara'da ben okula başladım. İlkokula başladım. İşte birinci karneyi orada okuduk. Oradan pat tekrar İstanbul'a geldik. Tabii o zamanlar bunları bilmiyorum. Nedenini de bilmiyorum ama ben hep çektiğim sıkıntıyı biliyorum yani. Şimdi ben çocukken böyle okuma açlığı içinde olan bir çocuktum. Ee, bize işte o zamanki düzende sık sık bakkala yollarlar. Ekmek alacağız, şunu alacağız, bunu alacağız diye. Ben yolda çamurların arasında yazılı bir metin görürsem, bu bir gazete olabilir, kitap parçası olabilir, İlla onları okuyacağım. İşte anne tarafından dedemin Aksaray'da sebzeci dükkanı vardı.
Yazları biz oraya giderdik. E, saat beşte e, yola koyuluruz. Akşam on birde evde oluruz falan. Ben büyük bir zevkle giderdim çünkü orada kese kağıtları vardı. Kese kağıtları da hep böyle işte bir takım metinler içeriyor. Ve onların hepsini okurdum. Ee, bu tabii okul hayatında da devam etti. Yani derslerin dışında mutlaka bir takım kitaplar, dergiler filan okurduk. Ee, e, onun dışında ben meraklı bir çocuktum. Her şeyi merak ederdim. Ee, örneğin işte babaannenin evinde duvarda bir levha asılı. İşte ne yazıyor orada? E, işin kötüsü o zamanki büyükler pek bizim soru sormamızı istemezlerdi. Yani işte büyüklerin lafına karışılmaz, işte çok rahatsız etme kimseyi falan filan diye. O yüzden ben işte Anadolu Üniversitesi'nde yıllar sonra hat sanatı dersi verirken çocuklara adeta <laughs> diyordum ki sözümü kesin icabında sorun. Çünkü unutursunuz belki sonradan, e, hiç çekinmeyin derdim. Yani bu belki de şaşırıyordu çocuklar, ya bu hoca da illa soru sorulsun istiyor falan diye. Sırf o e, duruma reaksiyon olarak yani. E, işte onu da sormuştum o zaman. E, şimdi hani e, sizin de aklınıza takılmasın. İşte ne yazıyor burada falan diye. Babam da geçiştirmişti galiba, Arapça falan bir şeydi. Sonradan da onu rahmetli babaanne satmış. E, ne olduğunu hala bilmiyoruz yani ne yazdığını. Ee, okul hayatında ikinci bir önemli, benim açımdan önemli durum. Benim babam biraz asabi bir adamdı. Ee, insanlarla kavga ederdi sürekli. Amirleriyle, memurlarıyla falan. Kendisi memur zaten. Ben memur çocuğuyum. Bundan dolayı da sık sık okul değiştirdik biz. Ben e, eskiden üç karne alıyorduk. Ben bir yılı, bir sınıfı yani üç ayrı okulda okuduğumu biliyorum. Bu fevkalade rahatsız edici bir şeydir yani. E, o yüzden kendi çocuklarımı hep aynı okulda başlatıp aynı okulda bitirdim. Şimdi gidersiniz sınıfa, sizi en arkaya atarlar. Beklersiniz. E, işte bir hoca bir soru soracak, kimse bilemeyecek. Siz parmak kaldıracaksınız ve doğruyu söyleyeceksiniz. Bir sessizlik olur. Pek kimse üzerinde durmaz. E, yetmez o. Tekrar bekleyeceksiniz. Gene öyle bir durum yaşanacak ve gene siz doğruyu söyleyeceksiniz. O zaman derler ki ha, bu tesadüf değil.
O zaman hocanın ilk reaksiyonu şu olur. Sen neden arkada oturuyorsun? Ya siz attınız beni oraya, ben gitmedim ki. Neyse sonra işte öne alırlar. Tabii orada da bir haksızlık olur gene. <laughs> Çocuklardan birinin yerine ben geçerim. Ve ondan sonra artık tekrar hayat yavaş yavaş e, normale gelmeye başlar. Şimdi ben hayatta şunu öğrendim. Hiçbir şeyin yüzde yüz kötü, yüzde yüz iyi olduğunu söylenemez yani. Mutlaka kötünün içinde bir iyi taraf, iyinin içinde de bir kötü taraf vardır. Şimdi bu durum da bana sabırlı olmayı öğretti. Ben çok sabırlıyımdır yani. <laughs> Uzun zaman beklerim. İşte söylerim, ikaz ederim falan filan. E sonunda da tabii artık gene olmuyorsa e, isyan noktasına geliniyor. Bizim zamanımızda eskiler böyle beklemedikleri bir durumla karşılaştıkları zaman veyahut da isyan noktasına geldikleri zaman işte innallaha ma'as sabirin derlerdi. <laughs> Yani muhakkak ki Allah sabırlılarla beraberdir. Yani kendini teselli ediyor aslında. Yani sabır göster de işte mesela Allah seninle <laughs> beraber falan. Ee, tabii sabır iyi bir şey hakikaten, lazım hayatta. Ee, şimdiki gençler çok sabırsız oluyorlar hakikaten. Her şeyleri var çünkü biraz da onun etkisi belki. Yani biz tabii çok e, fakir bir hayat sürdük yani. E, gerçekten e, Türkiye o zamanlar fakirdi ama başka, çok başka bir takım olumlu meziyetleri vardı insanların. E, neyse o taraf ayrı. Daha sonra da e, okul hayatında e, yani bu okul değiştirme dışında işte lise, üniversite yılları falan hep biz e, iyi hocalardan ders gördük. Yani hocalar çırpınırdı biz iyi yetişelim diye. Mesela edebiyat derslerine o zamanın işte hikayecileri, romancıları, şairleri gelirdi. Ben şahsen iple çekerdim ya edebiyat dersi gelsin filan diye. Çünkü ben meraklıyım da ayrıca. Yani gerçi teknik bir tahsil yaptım ama e, yani edebiyatı da çok severek yetiştim hep. Üniversite hayatında işte en iyi hocalardan ders gördük. Tabii bunun da bizim bize verdiği bir borçluluk duygusu vardı. Yani biz hep kendimizi devlete borçlu hissederdik. Özellikle ben böyle sorumluluk sahibi insanlar genelde hep borçlu hissederler. E bu borcu nasıl ödeyecekler? Çalışarak ödeyecekler. Yani başka bir e, çare yok. E, Aziz Nesin'in sık sık söylediği bir laf vardır işte. Fakirin silahı çalışmak derdi. Yani ne yapsın? Elinde imkan yok ki zaten. Çalışacak. Biz de hep çalışır, çalışır, yine çalışırdık. E, ve iş hayatına atıldıktan sonra da bu e, devam etti. Mesela hep E, istedik ki ülkenin kalkınmasında bizim de bir katkımız olsun. Böyle bir manevi duygu içinde yaşadık. Bizim zamanımızda tabii herhangi bir iş sıkıntısı falan yoktu. E, biz gayet e, e, iyi şartlarda e, yetiştik. Yani yetişmenin ötesinde iş alanında da e, çok iyi abilerimiz falan vardı. Zaten o dönemde devletteki kadrolar e, fevkalade kaliteliydi. Yani özel sektörde mesela bir fabrika kurulacağı zaman veyahut da işte bir üst düzey eleman lazım olacağı zaman öncelikle devlet daireleri taranırdı. Yani kim var bize yarayacak falan diye. E, o dönemdeki insanlar tabii devletteki insanlar kendilerine güvendikleri için bizlere de güvenirlerdi. Karşılıklı güven duygusu üst düzeydeydi ve e, işbirliği içinde çalışılırdı. Yani e, iş hayatında da biz çok şanslıymışız şimdiki durumu gördüğüm zaman bu kanaate varıyorum. E, bu çalışmalar işte iş hayatında tabii devam ediyor. Bir şeyler yapıyoruz, ediyoruz. Akşam işte bir olumlu bir şey yaptık mı sanki biz icat etmişiz <laughs> gibi seviniyorduk. Hoşumuza gidiyordu. İşte planlı dönem, işte her şey planlı, her şey programlı filan. E, gayet güzel gidiyordu. E, ben bu arada e, işte seksende yanılmıyorsam bir Arabistan modası çıktı. Herkes Suudi Arabistan'da iş alıyor. İşte bizim patron da heveslendi. E, ve yani bizim düşüncemiz yeni bir şirket kurup orada iş almaktı. O iflas etmiş bir şirketi almayı tercih etti. E, neyse biz işte o vesileyle Suudi Arabistan'a da gitmeye başladık. Ben İngilizce bilmiyorum, Arapça da bilmiyorum. E, ve böyle adeta dilsiz gibi oldum orada. E, çok canım sıkılıyordu yani. Sonra o sırada işte bizim e, şeyde Eti'de bir Arapça kursu açıldı. Bu Arapça kursunu e, Eti'de çalışan bir elektronik mühendisi, E, Iraklı, Kerküklü bir Türk asıllı bir zat ama yani görseniz Arap dersiniz, o kadar Arap, Arap'a benziyor. İşte bu arkadaş Londra'da okumuş. O sırada Eskişehirli bir öğretmen de oradaymış. Birbirlerini seviyorlar, evleniyorlar ve çoğu zaman olduğu gibi erkek de hanım köylü olmuş, Eskişehir'e yerleşmiş, Eti'de iş bulmuş falan filan. İşte o ders kursa gitmeye başladık. Haftada üç gün saat altı ile sekiz arası. Tabii kış şartları falan ama gidiyorduk. Ben artık öğlen yemek yerken <laughs> Arapça çalışıyordum. Benim amacım aslında Arapça öğrenmekten ziyade eski yazıyı öğrenmekti. Hep çocukluktan beri yani. Ee, işte başlangıçta tabii İmam Hatipler var. Onlar biliyorlar bir ölçüde. Ee, işte ukalalık ediyorlar filan. Neyse sonunda böyle otuz beş kişi başladık. Biz yedi sekiz kişi falan bitirdik. Ee, İyi bir sonuç aldık yani. Son, sonunda işte ben tabii eski yazı, eski Türkçeyi, yani Türkçeyi öğrenmek istediğim için eski Türkçenin yazılışını, işte hocayla da artık arkadaş olduk. Tabii her zaman saygı gösteriyorum. Bizim terbiye anlayışımız eskiden öyle yani. Hoca benden genç aslında ama ben ona benden çok yaşlıymış gibi davranıyorum. Hocam hocam diye. Bir hikaye kitabı aldım sahaflardan. İşte biz özel olarak buluşup iki üç kişi böyle hocayla, ama hoca da okuyamıyor. Yani e, Arapçada adam üstad yani, hakikaten çok iyi. Ayrıca hattatlık falan eğitimi de almış. Yazısı da çok güzel. Ama Türkçeyi okuyamıyor. Yani Arap alfabesi Arapça için iyi bir alfabe hakikaten. Gerçi e, sonradan e, işte bir hocamın şeyiyle, e, teşvikiyle e, Arap alfabesiyle okuma yazma diye bir makale hazırladık. E, Türkiye'de ilk defa böyle bir makale yazıldı. E, orada belirttim yani e, alfabe tekamülünde daha geride kalan bir alfabe. Ama e, işte şeye de, e, Arapçaya da uygun bir alfabe aslında. E, İbranice'de de aynı benzer bir alfabe kullanılıyor. O da sağdan sola. E, zaten İbranilerle Araplar aslında kardeş. Yani e, her şeylere benziyor ama en çok da <laughs> birbirlerine düşmanlar. E, devam ettik biz üç beş ders ama işte Mayıs ayı gelmiş. Çünkü şeyde başlamıştık. Biz Ekim'de başlamıştık. Mayıs'ta bitti. İşte Haziran geldi filan. Baktık ki olmuyor yani. Hocanın da bize faydası yok. Bizim de hocaya faydasımız yok. Metinde bir Arapça kelime gelince hemen okuyoruz. Ama <laughs> Türkçeleri okuyamıyoruz. Çünkü o alfabe Türkçe'ye hiç uygun değil. Yani tam tersi. Arapçaya ne kadar uygunsa Türkçe'ye o kadar uygun değil. Ben sonradan kendi kendime bunu ilerlettim. İşte hat sanatına temayül gösterdik. Ve işte bu çevrelerde de yani temas ettikçe de tanındık. Ben o güne kadar bir takım yazılar yazıyordum ama bunlar hep teknik yazılardı. Gezi yazılarıydı falan. E, ilk defa böyle bir hat sanatı ve hattatlık diye bir yazı yazmaya niyetlendim. Fakat bir, çok tereddüt ediyorum ya, bu kadar e, hattat var, hala da var. E bunlar niye yazmıyor filan. Sonra bu İbnül Emin Mahmut Kemal İnal diye bir zat var. E, maalesef tanışma imkanım olmadı benim yıllar önce. E, işte hep hayıflandığım şeylerden <laughs> birisi de odur. Mesela ben okuldayken, yani üniversitedeyken veya işte iş hayatının ilk on yılında falan yaşayan, sonradan benim tanıdığım insanlar var. Ya ah ben keşke bunları bilseydim, bir şekilde tanışırdım falan diye hep düşünmüşümdür.
Ee, o da onlardan biri yani. Gerçi o daha önce, biraz daha önce ölmüş ama gene de yani benim olduğum zaman dünyada o da varmış. Onun bir yerde okudum işte bu o Tuhfe-i Hattatin diye çok ünlü bir kitap var. Hattatların hayat hikayelerini anlatan, muhtasar da olsa. Onu devam ettirmiş. Son döneme getirmiş. Son Hattatlar diye bir kitabı var. O diyor ki bu hattatlar diyor yazı yazarlar ama diyor iki satır diyor kendilerinden de bahsetmezler, başkasından da bahsetmezler. Sadece dedikodu ederler diyor. <laughs> Öyle deyince ben biraz daha cesaret buldum filan. Ama hep tereddüt ediyorum. İşte, işte Hüseyin Gündüz diye bir e, sevdiğim hattat var. Ona okuyorum, ötekine okuyorum falan. Ya çizmeyi aşmayalım falan diye. İşte neyse uzatmıyorum. Sonunda cesaret ettik. O yazıyı çıktı. Ve çok beğenildi, çok sevildi filan. Bütün herkes dedi ki ya bu malzemeleri yaz. Malzeme konusunda şey yok. Biliyorum ben. Yani malzeme konusunda da Gülzar-ı Sabab diye bir kitap var. Gerçi onu yeni harflere çevirmişler ama yani dilini aynen koruyarak çevirmişler. Yani ben zor anlıyorum. Yani yeni, yeni neslin anlamasına imkan yok. Ee, ve tabii o günden bugüne de epey bir takım şeyler de olmuş bazı konularda, gelişmeler de olmuş. Ve e, işte kaç tane malzeme var? Aslında çok az, işte kalem, kağıt, mürekkep var. Başka bir şey yok. Tabii bunlarla ilgili bir takım araç, bir takım gereçler var, onları falan diye. Neyse ben eski kağıtlar, mühre ve makaslar diye bir önce yazdım. Sonra işte mürekkepler, sonra hokka ve divitler, arkadan işte kağıtlar falan diye. Bunlar da çok çok e, istendi. Ondan sonra dediler ki formları yaz, işte kıtaları yaz, murakkaları yaz, bilmem levhaları yaz falan diye. Bu böyle devam etti. Yani biz artık sanki <laughs> bizden başka adam kalmamış gibi hat sanatı ile ilgili bir sürü makale ortaya çıktı. Bu arada doksan dokuz senesine gelindi. Ben hiç beklemediğim bir teklif aldım. İşte Antik A Ş diye bir firma var, müzayede falan yapıyor. İşte dergi çıkartıyor o tarihte. Onlar dediler ki işte Osmanlı'nın kuruluşunun yedi yüzüncü yıl dönümü. Senin bu yazılarını işte bir araya getirip Türkçe, İngilizce bir kitap yapmayı istiyoruz. Ne dersin falan diye. Oh, ben <laughs> tabii çok hoşuma gitti. Yani ilk defa kitabım çıkacak. Ee, işte onlar tabii her şeyi onlar tayin etti. İşte editörü, şey editör diyorum yani e, grafik tasarımı kim yapacak? Ötekini kim yapacak? Boyutlar ne olacak? Böyle kocaman bir boyut falan. Neyse artık bizim söz hakkımız yok orada. Ee, çıktı kitap. Tabii onlar e, böyle biraz sosyetik bir firma, işte müzayedeler falan da yaptığı için böyle bir e, kitap tanıtım günü yaptılar bilmem ne. Yemekler, şunlar bunlar.
İyi tabii benim için e, iyi oldu ama çok yüksek, aşırı bir fiyat koydular kitaba. Yani insan, normal bir insan ulaşabileceği bir fiyat değil. <laughs> O yüzden e, artık kendi, yani her şeyi onlar, benim bir müdahale hakkım olmadı. E, makaleler de daha önce zaten dergide çıktığı için işte pek bir para da vermediler. Bir şey verdiler ama e, zaten bu konu şey, yani öyle çok para getiren bir konu değil. Bana, <laughs> bana çok sık rastladığım şey, sen niye daha önce bu yazıya başlamadın? Niye bu araştırmaları yap? Yahu kardeşim <laughs> biz ekmek parası peşindeyiz yani. Ben ne zaman emekli oldum ondan sonra, doksan dokuzda emekli oldum ondan sonra. E tabii başlasaydım daha önce çok daha mesafe alırdık falan ama olmadı. E, olamazdı yani, mümkün değildi. E, o teknik yazıları da biraz da işin gereği olarak yazdık yani işte ya şu konuda bir yazı yazalım işte konutta prefabrikasyon niye gelişmiyor falan diye işle ilgili e, onları yazdık bir yerde görevimiz gibi, işimizin gereği gibi oldu. Daha sonra işte e, benim böyle ilgi alanıma giren çevre genişledi. İşte ne bileyim rubu tahtaları falan, e, saatler, şunlar bunlar ve neticede e, işte yüz elli kadar makale oldu. E, işte bu makalelerin bir kısmını kitap haline getirdik. Bir kısmı doğrudan kitap olarak çıktı. E, filan. İşte genelde ben şeyi de seviyorum böyle e, bir takım kişilerle birlikte makale yazmayı. Yani şundan bir makalem olsun, şundan bir makalem olsun falan diye. E, yani e, beni, tabii ben e, bunlar arasında bir tanesi de ödül aldı. Osmanlı'da günlük yaşam nesneleri diye Gazeteciler Cemiyeti ödülü aldı. Ben tabii o zaman bu ödül konusunu falan da hiç düşünmemiştim ve bilmiyordum açıkçası. Çok prestijli bir ödülmüş o meğerse. Ben hani şey acaba para ödülü var mı falan diye baktım ama <laughs> yokmuş yani. E, işte onun da bir merasimi falan oldu. Yani tanınır hale geldik. E, bu konular nasıl çıkıyor derseniz, bu konularda şöyle çıkıyor. İşte mesela birisi diyor ki ya ben bu takvim konusunu bir türlü şey yapamadım, yani çözemedim. E, şunu sen bir incele bakalım falan. Aa ben de hakikaten doğru, bunu incelemek lazım diyorum kendi kendime. E, o konuyu o konuya eğiliyorum. Bazıları demin de söyledim mesela Arap alfabesi okuma yazma gibi. Mesela kum saatleri. Bir belge çıkıyor kum saatiyle ilgili. Ya e, kum saati mesela biliyoruz evet, yani bütün işte sanal dünyada da e, vakit göstergesi, simgesi. Ama yani etrafımızda gün kullandığımız bir şey değil. E, ama mesela bir tereke çıktı, e, bir belge, e, bir saatçi ölmüş, kum saatçisi adam. E, işte kız, kızı var. Öyle olunca işte devlet kayıt yapıyor. İşte ne kadar eder bilmem ne falan filan diye. O günkü yani hukuk nizamına göre bütün belgeler var. Adamın hangi malzemeleri kullanmış falan, hangi şeyleri var. İşte o konuya mesela eğildik. E, yani dedi ki bu konu şey, işte ben önce şöyle yapıyorum genelde. Ya bugüne kadar bu konuda yazılmış bir şey var mı? Hani ne, ne biliniyor falan diye. Kum saati konusunda hiç makale yazılmamış. Kitap zaten yok. E, hatta bir kütüphaneci arkadaşa bahsediyordum böyle o günlerde. Ya dedi ki Şinasi Bey olur mu dedi ya. Sen müsaade et ben dedi şey yapayım arayayım dedi. Tamam. Keşke. Ee, cevap yok. Cevap gelmiyor. Ben aradım on beş gün sonra. Dedim ne oldu? Ya haklıymışsın dedi. Yokmuş dedi. Ben arayamıyorum o yüzden. Neyse biz oturduk işte ne yapılabilir, ne edilebilir, şu ufak tefek bir şeyler bulduk falan. Yurt dışında ne var? Ee, örnekler topladık. Öyle bir yazı çıktı. Mesela hiç benim de hiç programımda olmayan, eğer o e, tereke kaydı olmasaydı böyle bir yazı çıkmazdı. E, iyi oldu şimdi en azından bir tane e, kum saati yazısı var. E, işte saatlerle ilgili işte ne bileyim e, geçmiş bir mesela gene e, Medine'den peygamberin e, türbesinin olduğu yerden bir e, kitap gelmiş buraya. O kitabın içine bir belge koymuşlar. E, benim antikacı bir arkadaşımız var. İşte o da büyük bir heyecanla yani evdeki bütün her şeyi almış. O arada e, bu kitap da kendisine gelmiş. Büyük bir heyecanla açıyor, fark ediyor orada bir şey var falan diye. O tabii altın para falan umuyor. Çıka çıka bu belge çıkıyor. O belgeyi işte oranın temizliği e, sırasında işte tozlar alınıyor falan. O tozlar böyle e, çok miskal denilen çok küçük bir ölçüyle e, işte bir takım kişilere veriliyor. Onlar işte gümüş tenekeler içinde saklanıyor. İşte o zamanki inanışa göre hala da var belki bu inanış. İşte adam öldüğü zaman işte kefenin içine bir miktar koyuyorlar falan diye işte. Yani bana göre ters gelen şeyler. Ve sonuç olarak işte o belgeden hareketle hem Kabe'yi hem şeyi Medine'deki türbeyi yazdık. Daha sonra işte mesela en son kitapta şöyle çıktı. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı işte Medine komutanı Fahrettin Paşa'nın işte peygamberin bütün e, kutsal emanetlerini şey yaptık, çaldığını falan söyledi. O zaman da işte biz bekledik, yani bir şey olur, birileri cevap verir falan diye, kimse vermeyince ya dedik bir, bir makale yazalım <laughs> bari bu konuda. Daha sonra işte bir takım bir arkadaştan belgeler çıktı. E, konuya eğildik, meyildik. Sonuçta bir kitap çıktı. Mesela onun makalesi yoktur. O tamamen doğrudan doğruya kitap olarak çıktı.